Ondan sonra. Evet arkadaşlar, bugün FNAF oyuncaklarım geldi. Evet. İnşallah birden fazla gelmiştir. Çünkü bir tane gözüküyor. Neyse. Bıçaklık getirdim hemen. Evet. Geldi. Burası benim, orası aman. Çık geç. Haydi bismillah. Hı. Ah. Kesilmiyor ki bu. Şunu getirdim. Ah, gözüküyor. Ah.
Ben açayım mı?
Yoksa o abla.
Bundan gözüktü biraz.
Evet. Lan Mangle'ın ayağı kopmuş. Ah. Aa, bekle, buldum buldum. Hı. Şuradan çıkartacağım alttan. Ah. He, burasında bant var. Şöyle. Benim daha yeni bir şeyler anlama algısı. Evet, tamamdır. Bu sefer geldiğini biliyordum.
Bu diğerinin aynısı değil mi?
Aynısı da benim diğerlerinin şeyleri koptu. Böyle ayakları, bacakları her yere koptuğu için bundan getirdim. What the hell? Bu arada orijinal değil bunlar. Zaten o kadar zengin de değiliz. Fakir.
Ne kadar aldın?
Ne?
Ne kadar aldın?
Hatırladım. 1100 lira. Birazcık fazla. Ama benim için değil. Hoppa çıkar. Oha, çok sıcak, bellesene. Baya böyle sanki
Isınmış gelirken sanırım.
böyle sıcak şeyde beklemiş gibi.
Burada arkada da düğmesi var bu arada.
Böyle bir 10 dakika yatakta yatıp çıkmış gibi değil mi?
Yani düğmesi pek de bir işe yaramıyor galiba.
Bir şey yaramıyor. Neyse neyse, bir şey olmaz.